Herkese merhabalar. Bugün sizinle beraber korku oyunu değil de bir hikayeli oyun oynayacağız. Bu hikayede oyunun serisi bittikten sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Korku oyunu var. Onunla yapacağız. on yedi yaş üstüdür. Şunu bir sesini kısalım. Bekle. Bekleyin. Bu hikayede oyun. Biz bir keskin nişancıyız abi. Öyle bu oyun yani. Hikaye ne bu ne halt oldu belirsizdir. Başlayalım. Sesini kıstım iyice. Görev. Kafa atlıyor bir dakika. Tamam, yeni oyun. Evet. Daha önce oynadım, bakayım ne. Aslan veya bekle. Aslan veya Kaplan daha güçlü olan, bir bak anlamadım ki. Bu ne? Power Rangers. Ee, ara sahne resmi. Skip. Geç. Oyun yapımcılarını. Temel öğretim sunucuları öldür. Evet, başlıyoruz. Aa, ikisi mi var orada? Ben o zaman şunu şuraya koyayım. Uy. Güzel ha, kan efekti falan. Böyle vuruyorsun, kanın arkası güzel. Görev tamamlandı. Tabii dostum. Birinci bölüm. Tanışmalar. Ne oluyor? Aslında ben nereye koyayım o zaman? Şunu Tukan Altındağ yapıyoruz. Bir cesedin kolayca atabildiği bir yere ulaşmak karanlıksız ıssız nehrin hemen üstünde. Ya biz cesetleri alıyoruz. Bir nehrin, karanlık bir nehrin, ıssız bir nehrin hemen üstüne atıyoruz. Onlara burada buluşmak, buluşmanın aptallık olduğunu kabul ediyorum. Ancak Emile haklı ise aradığımız katil bu olabilir. Maske, maskeden tanımıştım. Emile sana güvenebileceğini söylemiş miydi? E, bu biziz ha. Emile bana burada Mando ile buluşacağını söyledi. Hmm. Liderimiz karanlıkta tanımadığımız insanlara bulaşmaya gönderme, göndermeyiz. Zamanı gelince Mando ile tanışacaksın. Mando bir mafya babası. Benim ismim senin Emile'nin söylediği kişi olduğuna emin olmak. Peki sen kimsin? Ben örgüt adında konuşuyorum. İstersen Modunun sağ kolu diyebilirsin. Bana aracı edebilirsin. Bu sırf Emile senin en iyi olduğunu Söylediği için geldim. Diyor ki sen keskin sadece doğru olup olmadığını kendim görmek gerekiyor. O halde işe başlayalım. Ne diyor? Avukatları örgütün doğal düşmanları ediniz. Ee, özellikle avukat e, Richard'ın Charles'ın özgürlüğünden uzak durmasını istiyoruz. Hukuk asistanlarından biri Planet Kafe'de adlandırdığımızda buluşuyor. Richard Charles örgütte karşı yüreği davranabiliyor. Hukuk asistanları öldürecek, ona bir uyarı mesajı göndereceğiz. O zaman kaldığın farkında mı? Yarın burada buluşalım aynı saatte. İyi şanslar. Yarın polise getirmemeye, gitmemeye çalış. Kafe, hukuk asistanı. Adamın resmini görüyoruz. Şimdi ben bunu nereye koyayım? Şu sağ üstte koyayım. Evet. Adam şu herhalde ya. Yakınlaştır. En fazla yüz. Çok yakınlaştık. Şunu doldurayım mı? Görev tamam. Görev tamam mısın? Görev tamamlandı. Tamam. İpucu yok, tanıcı yok, kanıt yok. Evet. Benim mükemmel bir iş yaptın. Suç, suç esrar, ısrarlı bir şekilde işlendi. İşlendi. Sorular sadece daha fazla soruna yol açıyordu. Örgüt için bu harika bir haberdi. Öldürücüden bir hayalet bulmuş olabiliriz. Ya bunu P K K diye söyleyek abi. En büyük düşmanımız zaten. Şimdi P K K'da değil de e, Amerikan bir terör örgütü mesela bilmem ne bilmem ne. İşte ona bir suç örgütünü çalışıyoruz. Bu adam da terör örgütünün sağ kolu. Başkanın sağ kolu. Ama hala ona tam güvenemiyorum. Gazeteci gördün mü? Polis hiçbir şey bulamamış. Gerçi henüz sadece bir gün oldu. Soruşturma sırasında kanıtlar ortaya çıkabilir. Bul- bulunmayacak bir şey yok. Müde ile konuştum. İkna olmamış. Vuruş mükemmeldi. Vaktimi boşa harcayamam. Dinle. Yeni üyeler almaya konusunda örgütün standartları çok yüksektir. Pekala ben gittim. Mando benim. Ne zaman geliyorsun? Çocuklarını taşımak istiyorsun? Ona tatmin verdim. Olmadığını gitmedin sen umarım şaka yapıyorsundur. Kontrol elimizde tutmamız gerekiyor. O bize geldi. Evet, ona ihtiyacımız var. Ancak nedense onunla bizim daha çok ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Orası o zaman ne görev yaptın yaram? Onu geri getir. Her şey taraflar nasıl olacağını onu İçinde, içimde onun bize bulacağını dair bir his var. Avukatı öldür. Buradan bir pişik geçecek, onu öldüreceğiz. Yakınlaştır, yakınlaştır. Avukat gel bakayım canım. Amına koyayım, ne uzaklaşıyorsun yavrum? Lan! Orospu ya. Dakika sürecek video. Avukatı öldür. Baştan başladık ya. Oğlum hadi Affan. Şuraya koy. Yes! Orospu çocuğu. Devam. Daif, bu akşamdaki en önemli haber karşınızdayız. Polis adliye gezisine Kubbe Richard Chatter'ın olduğunu bildirdi. Polis örgüt ile Richard Chatter'ın ölümü arasındaki olayı bağlaştırmaya çalıştırıyor. Richard Chatter örgütün çetesinin üyelerini ortaya çıkarmak, çıkarmakla tanınıyor. Morgan, Dofas bize bir mesaj veriyor. Ne demek istiyorsun? Richard Chat vurmuş. Hemen bulun. Richard'ın öldürme meselesi açık ve net. En iyisi olduğu kanıtlıyor ve bunu sorgulamak için yüzüme vuruyor. Tek sorun onunla bizim iletişimimizi kurma, kurabilmenin yolu yok. Bu lanet köprüden beklemem anlamsız olduğunu düşünmeye başlıyorum. Bu ne lan? Yeterince vaktimiz haber ettim mi? Richard Chatter, sen nasılsın? Bir şey değil. Sanırım seni yeterince değerlendirmiştim. Bu son şans aracı. Bu hatta bu hata yaptım. Dinle, sana verecek bir işimiz var. Burada ile tanışacaksın. O tanışmaya kadar olacaksın. Bana işi senin istediği gibi oldukça acil. Acil bir iş. Acil bir iş ortadaki kayboluşu önleyebilir. Sen çok iyisin. Ancak tek tekçimiz sen değilsin. Bu işten sonra Mondo ile tanışacaksın. Ya da onlara kullanmamız gerekecek. Var gibi bir kuru ve onu alımıza bilmesi gerekiyor. Kurucu temizliğimizi işlemesi gerekiyor. Onu orada alacağını biliyoruz. Ancak koruması altına alacaktır. Bu Wagner'ın ulaşması için koruması ortak kalıdır. on beş dakika olsun ya video. on beş olsun on beş.
Bir dakikalık bir sahneyi keseceğim. Şu an beş altı dakikamız falan olacak. Az siktir. Düşmanlarını öldürmekleri görmesi izin verme. Tüm korumaları öldür. Ne dedi orada anlamadım ya. Onun kesin yüzde yüz önemli bir şey söylüyordur. Ben oğlum. Ya bu niye böyle ha? Siyah kısımlardan kontrol ediyormuş. Yaklaştır. Vurdum. Eksi eksi eksi. Eksi. Bir tane daha koruma mı var? Kaç tane koruma var? Yarrak gibi çakıldı. Yes! Başaramadım dedim, başardım. Aha. Çektik. Çık çık. Kime atak? Ya siktir edin ya atmayı. Ya atayım ya. Headshot. Neyse ya boş verin burayı. Geç abi hayran. Tamam tamam okey okey. Hı hı. Çarpı. Bunun sıra üstündeymiş. Neyse gel sonra devam. Bak bize yardım etmezse seni Monto'ya götüreceğiz. Emin ol Monto ile çok iyi eğlenebilirsin diyor. Seni sikecek ha. Öldü, oğlum götünü sokacak ha bir şeyler. Lütfen size daha önce söyledim. Paranız da defte. Bizimle gelmem gerekiyor var Wong. Size her şeyi söyledim. Ne olur beni bırakın. Yarram o zaman ne aldık sen yarram. Koruyacak bir şey yok. Rafat'ı bulmamız şartıyla. Onu bulacağım ve onu sikeceğim diyor. Diyor ki Morgan doğru söylüyorsa Rafet saklanıyor olmalı. Onu. La bu koruma lan. Korumanın aynısı da ha. Gel sen bakın bana ama. Belki dışarı çekeceksiniz. Erkek arkadaşıyla her gün her, her iş günü ıı, yaklaşık üç yaklaşık üç dakikamız kaldı. Her iş günü bir otobüse biniyor. Defa defalarca İskoç getirdiğim genel kız saçlarına alınıyor. Ee, sapıkmış diyor. Üskeç. Hedef kızıl saçı. Saçı kızıl. Orospu çocuğun.
Hedef kızıl saçlı orospu. Bir sürü kişi var o zaman. Şu mu? Bir dakika. Bunun saçı suçu yok. Siyah bir... Aha budur ya. Budur bence. Bu! Yanlış yapıyor. Oğlum. Yarra. Şuradan kontrol edeyim mi mi? Şu değil mi? Görev başarısız mı? Tekrar. Hedef kızıl saçlı. Ya kırmızı değil mi? Bu değil mi? Bu değil. Şu köprüden gelen biri. Başka biri yok yani. Köprünün altı zaten bok gibi. Bu değil mi? Ya görev başarılı bence. Ha? Dedim bana bu kimdir amına koy. Bana bana iyi haber ver. Rafet kardeşini uyarmış olmalı, olmalıydı. Tahmin Rafet ekibini toplayarak meşguldü. Evet düz konuşuruz. Dur tahmin edeyim, onları öldür, öldürmemi istiyorsun. Söz veriyorum buradan sonra Moda ile tanışacağız. Rafet faaliyetlerinin bir ambulans yürütüyor. Aynı morgda gibi korumaları öldür ve beni Ra- Rafet'e ulaştır. Evet, geldiğimizi biliyorum. Ambarda ekibin hazır bulunacak. Bu riskli keskin nişancı tüfeği için uygun bir açı düşünmeli. düşünmeli. Peki dikkatli kurşun yok. Hepsini öldür. Ancak Rafet hayatta kalmasına dikkat et. Bu bölme. Korumaları öldür. Rafet'i yakala. Nasıl yakalayayım lan? Yakalama diye bir alet varsa yakalayabilirim. Bu. Oha. O siktir. O siktir. O siktir. O siktir ya. Ne de amına? Şu arabanın içinde. Beni nasıl fark et? Beni nasıl fark ettiniz amına koyayım? Ya başarısız beni siktirir. Korumaları Rafet'ten yakala. Şimdi. Orospu. Öl ölmedi amına. Ya! Kimi öldürmeliyiz abi? Kimi öldürek biz? Kimi öldüreyim yani? Görev başarısız, hadi hadi. Nerede şu? Şimdi. Selef ne sana daha. Bu oyunu seviyorum diye on beş dakika oldu. Kimse zamanla sinirimi pozitif. Korumalı öldür, Rafet'i yakala. Şuna. Şuna bak.
O nasıl ölmedi? Amına amına kodum. Kafalarına vursak direkt tak diye ölüyorlar mı acaba? Son. Ne oldu? Şampiyon puanı siktir lan yarram. Ya siktir. Tekrar. Kafalarına sıkınca ölüyorlar mı merak ettim. Evet. Ay bu çocuğu. Canımız sağ üstteymiş. Bunu fark ettim. Of, of, bu çocuğu, bu çocuğu. Ölmedi gitti. Vurdum da ha. Ya başarısız. Son bir deneme hakkı. Kamerayı kapattım. Yüzümü açayım. Başla. Urus, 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 bu çocuğu, urus, bu çocuğu, urus, sikerim ben onu. O siktir, o siktir ya. Ya biri kaldı, onu da öldürecektim. Bu nasıl kazanılıyor bir dakikada? Cephaneyi bit. Bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Urus, urus, urus bu çocuğu. Şimdi neler oluyor? Evet. Yok, burada değil. Çünkü bunu planladı. Bu bir pusu mu? Neden böyle düşünüyorsun? Ben olsam tam böyle yaparım. Kahretsin, buradalar. Yaklaştı yakalarım. Yarram. Nasıl? Oğlum. Lan! Sikeceğim belasını amına koduklarım. Sikerim belanızı. Or orospu. Yarram durdursana yarram. Bir de şu vurmaları etkisiz olsa ne güzel olur değil mi? Sikeceğim belasını ha. Kaşınma yarram. Dolur dolur. Urus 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 bu çocuğu nasıl ölüyorsun yarram? Öldü adam. Ayağından vuracaktım orospunun. Orada ayağından vursaydım ölmüştü. Neyse bunu bir, bir yarın çekeriz ya. Yarın bir ikinci bölümü gelir bunun. Orayı sikeriz. Mahvederiz. Amına koyarız.
Ya o korumaları öldürmek zordu, onu anladım. Okey. Ya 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 mal mısın? Ne çelek çelik anlıyorsun? Orospu'nun orada ya. Hadi görüşürüz.